Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Kasım ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, tutulmaların tetikleneceği ve sizlere gelişmeler getireceği bir Kasım ayı yaşayacaksınız. Tutulmalar Ekim ayında haritanızın hangi yaşam konularına etki ettiyse, Kasım'da da o konular harekete geçecek, yeni deneyimler getirecek. Yeni gezegen geçişleriyle yepyeni gündemler yaşayacağınız bir Kasım ayı söz konusu. Öncelikle bir yedi Kasım aralığında Satürn durağan konumda olacak ve Satürn enerjisi çocuklarınızla ilgili konuları yavaşlatabilir, risk alabileceğiniz e, yatırımlarınızı yedi Kasım'dan sonraya bırakmanız uygun olacaktır. dört Ekim haftasına geri dönüp baktığınızda ilişkilerinizle ilgili kontrol edemediğiniz gündemler yaşadıysanız bir geriye gidip düşünün. Kasım'ın son haftası itibariyle de benzer konular gündeminize tekrar gelebilir. Ancak bu defa konuları daha sakinlikle ve uyumla karşılayabilme fırsatınız olacaktır. Kasım ayında ilişkilerinizde, evlilik veya ortaklıklarınızda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hızlı değişen duygu durumunda olabilirsiniz. İradenizi kullanın ve kendinizi öfke, hırs ve takıntı gibi duygulara kaptırmamaya çalışın. İlişkilerinizde ani ve hızla gelişen konular oluşabilir. Ancak emin olmadığınız konularda da ani kararlar vermemenizi öneririm. Zira kararlarınız yoğun duygularla verilmiş tepkisel kararlar olabilir ki bunun yararını görmezsiniz. Gözlemde kalmak, konuyu derinlemesine anlamak olası hataları da önleyecektir dolayısıyla. Çok zorlandığınız ve adım adım ilerlediğiniz yıllardan geçtiniz sevgili akrepler. Ez cümle. Sizi zamanda geri atacak tavır yanlışlarına izin vermemek için dürtü kontrolüyle ilerleyin. Kasım ayının ortasından itibaren maddi kazançlarınızı artırmaya yönelik yeni yatırımlar adına da girişken olacaksınız. Maddi kazançlarınızda bir taraftan artış olabilecekken bir taraftan da çocuklarla ilgili veya keyfi harcamalarınıza bağlı masraflarınız da artacaktır. Risk içeren maddi yatırımlardan kaçının. Sonucunu en garantiye aldıklarınıza yönelin. Ay sonu itibariyle maddi konularda alacak verecek borçlar ve kazançlarınızı değerlendirmeye de alabilirsiniz. Maddi endişelerinizden kaynaklı sorunlar stresinizi artırabilir ancak bu endişelerden e, sizleri hatalı bir e, girişime yönlendirmesine izin vermeyin. Bu endişelerin e, kredi başvurularınızı, riskli yatırımlarınızı daha sonraki bir zamana bırakmanızı önerebilirim. Kasım ayı akrepler için zihinsel bir şöleni işaret ediyor. Entelektüel açlığınızı giderme fırsatı sunacak olan bu dönemde Yeteneklerinizi ve zihninizi kullanarak karmaşık bilgileri özümsemek konusunda ustalaşacaksınız. Ancak aşırı yeme eğilimi konusunda kendinizi kontrol etmeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz. Aynı zamanda mizah anlayışınızın da parlak olduğu bir dönem olacak ve etkili iletişim kurma yeteneğiniz öne çıkacak sevgili akrepler. Merkür'ün etkisi çalışmak ve bilgi edinmek için de mükemmel bir dönemi simgeliyor. Yoğun bir konsantrasyonla zihinsel aktivitelere odaklanacak ve çeşitli konuları araştırmak isteyeceksiniz. Bu da sizin gözlemci, savaşçı doğanızı tatmin edecek. Sevgili akrepler, hayatınıza nasıl devam etmek istiyorsunuz? Yaşamınızın her alanında yenilik yapabilecek itici bir güce sahipsiniz zaten. Aşırıya kaçmadan, ego ve hırsa kapılmadan ilişkilerde denge kurmayı deneyin. Sezgilerinizin sizi yönetmesine izin verin. Akrep burçlarının sezgileri güçlüdür. Geleceğinizi yaratmak üzere atacağınız her adımda çevreniz sizi destekleyecektir. Aile ilişkilerinde ölçü ve mesafeyi korumaya özen gösterin. Kendinizi baştan yaratabileceğiniz bu dönemi iyi değerlendirin. Evet, sekiz Kasım'daki Venüs Terazi burcuna e, transit yapıyor, geçiş yapıyor. Özellikle hayatında ilişkisi olanlar için birazcık kırmızı alarm zamanı. Gereksiz kıskançlıklar yüzünden ilişkileriniz sekteye uğrayabilir. Gizli ilişkiler gündeme gelebilir. İlişkilerinizi çevrenizdeki insanlara saklayabilirsiniz. Bazılarınız platonik ilişkiler içine girebilir. Bu süreçte yalnızlıktan, yalnız çalışmaktan çok daha fazla verim alabilirsiniz. Yalnızlıktan daha fazla mutlu olabilirsiniz. on Kasım'da Merkür'ün Yay burcuna geçiş yapmasıyla birlikte hayatınıza anlam katacak girişimleri de gündeminize getiriyor. Bir anlamı olduğunu düşündüğünüz keyifli konulara yöneliyorsunuz. Daha kalıcı istekler belirliyorsunuz. Burcunuzda ilerleyen Güneş'in Plüton ile yapacağı olumlu açı sizi bu anlamda destekliyor. Hayatınızı daha mutlu olacağınız şekilde derinden değiştirebilirsiniz sevgili akrepler. Maddi konular ve para kaynaklarınızla ilgili detaylar da ön plana çıkacaktır. Yeni yatırım fırsatları önünüze çıkabilir. Para kaynaklarınız birden fazla olabilir. Ancak harcamalar konusunda da temkini elden bırakmamanız gereken bir dönemdeyiz. Malum ekonomik koşullar, ülkenin durumu. Evet, on üç Kasım'da sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor. Sevgili akrepler, Güneş Akrep burcunda çünkü. E, kişiliğinizi ortaya nasıl koyduğunuzu gösteren olaylar üzerinden etki alacağınız bu yeni ayda ikili ilişkilerde denge kurmak adına bazı değişiklikler yapabilirsiniz. Bireysel kararlar alırken ailevi sorumluluklar nedeniyle de zorlanmanız mümkün. İlişkilerde sahiplenme, kıskançlık konuları iyi yönetilmeli. Yeteneklere odaklanmak bu dönemde daha yardımcı olacak. İkili ilişkilerde ise de hırsları abartmamaya, fevri kararlar almamaya e, dikkat ederseniz iyi olur. Hayatınızın artıları ve eksileri üzerine düşünebilirsiniz. Alınması gereken kararlar kafanızda netleşebilir. Bu dönemde kişiliğiniz ve dış dünyaya yansıttığınız imajınız ön plana çıkacak. Birçok gezegende aynı zamanda burcunuzda olması büyük bir değişim ve dönüşüm döneminden geçeceğinize işaret ediyor. Güneş burcunuzda Mars'la birlikte parlıyor ve bu da ne demek? Enerjinizin, motivasyonunuzun yüksek olacağı anlamına geliyor. Evet, iletişim gezegeni Merkür on Kasım'a kadar burcunuzda kalacak. Bu da kendinizi ifade etmenin daha kolay olacağı anlamına geliyor. Ancak ayın başında Güneş ilişkiler evinizde genişleyen Jüpiter'e karşı duracak. Bu ortaklıklarınızı genişleme fırsatı sunabilir bu durum. Ancak aynı zamanda mevcut bir ilişkideki gerginliklerin de artmasına neden olabilir. Merkür tahmin edilemez Uranüs'le karşılaşacağı için bu konularda yapılacak tartışmalara karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Egoların çatışması, sırların açığa çıkması da olasılığı. Bu yüzden sakin kalmaya çalışın ve gerektiğinde de geri adım atın sevgili akrepler. Yeni ay döneminde de evrenin size sunduğu ne varsa kalbinizi bunlara açın ve planlarınızı bu doğrultuda yapın. on sekiz Kasım'da e, burcunuzda birleşen Güneş ve Mars'ın oluşturduğu özel Mars cazimi sırasında da kendinizi yenilenmiş ve harekete geçmeye hazır hissedeceksiniz. Hedefleriniz ve tutkularınız belirleniyor ve şimdi bunları gerçekleştirmek için gereken güç ve dayanıklılığa sahipsiniz sevgili akrepler. Yay burcu sezonunda ise başladığınız finansal konulara daha çok odaklanmış olacaksınız yirmi iki Kasım sonrası. Tatil bütçenizi belirleme konusunda da daha istekli olabilir. Hatta yeni gelir kaynaklarını araştırabilirsiniz. Bu dönem maddi kazanımlarınıza şükretmek için harika bir zaman. yirmi yedi Kasım'daki dolunayda paranızla ilgili takıntılarınızı derinlemesine, incelemesine ve bilinçaltı engellerinizi temizlemeye başlamanıza yardımcı olacak. Borçlarınızı ödeme ve kıtlık zihniyetinden kurtulma süreci ile de hayatınızda bolluğa daha fazla yer açılacaktır.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.